Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Bahçeli Evler İstanbul'dan sesleniyoruz ve Fidan Grubun konuğu olduk. Firma sahibimiz Sayın Ekrem Fidan ile birlikteyiz. Bakalım bize bu Fidan Grup hakkında neler aktaracak. Merhabalar Ekrem Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ekrem Bey. Burada Bahçeli Evler'de sizlerleyiz ve Fidan Grup olarak birçok işleri bizlerle paylaşıyorsunuz. Yani hemen hemen her sektörde varız demek doğru olacak bu konu hakkında ve biz de o zaman hemen soruyoruz. Fidan Grup kaç yılından beri bizlerle ve hangi aşamaları kaydederek bugünlere geldi diyoruz.
Fidan Grup bin dokuz yüz seksen altı yılında başlayıp faaliyetlerine e, bin dokuz yüz seksen altıdan bin dokuz yüz doksan altıya kadar kademe kademe büyüyerek e, gıda sektörü, otomobil sektörü, inşaat sektörü olarak devam etmekteyiz. Faaliyetlerimiz yaklaşık yirmi seneden beri devam ediyoruz. Bu e, faaliyetler süreci içerisinde kendi yaptığımız işleri müşterimize güzel hizmet bir şekilde sunup ve onların e, gönüllerini alarak onlara hizmet vermekteyiz.
Değil mi? Her şeyin en iyisini yapmak sizin ana felsefeniz, prensibiniz olmuş.
Evet.
İnşallah tüm sektörlerinizde de aynı başarıyla bizlerle olursunuz uzun yıllar boyunca diyerek kademe kademe açmak istiyorum. Gıda deyince burada gerçekten çok keyifli bir büfemiz var. Değil mi? Burada e, bu büfede Londra büfe olarak hizmet veriyorsunuz ve hakiki et döneri, çocukluğumuzun dönerini bizlerle paylaşıyorsunuz.
Evet.
Çünkü çoğu yerde artık bu kıyma olarak bizlere sunuluyor.
Evet. Evet, evet.
Ama eğer buraya gelmişsek, Bahçeli Evler Londra büfedeysek artık etin hasını yemek mümkün oluyor. Burada tabii ki sevgili ustalarımız çok çok önemli onları bize sunarken ama en önemlisi oradaki et.
Kesinlikle.
Bu eti nereden sağlıyoruz?
Şimdi bizim etimiz kesinlikle e, hormonlu bir et değildir. Bizim etimiz Konya'nın ovalarında ve keklik yiyen e, ve doğal olarak beslenip de ondan sonra kesin, kesinlikle zaten burada yiyeceksiniz, bakacaksınız, neticede siz de damak tadında uyacaksınız.
O mis gibi kekik kokusuyla bize geliyor.
E, biz kesimimizi kendimiz yapıp etlerimizi kendimiz burada et halinde, e, kıyma halinde, aynı zamanda hamburger halinde işleyip kendimiz ustalarımız tarafından e, sevgili müşterilerimize e, sunuyoruz ve damak tadlarında yedikten sonra söylüyoruz nasıl bir şekilde olduğunu.
Bizlere sunuyorsunuz.
E, kesinlikle müşterilerimizden almış olduğumuz değerlere göre konuşuyorum ben. E, çok güzel. E, bir gelen bir daha gelmeyi istiyor.
Dönüşümler alıyoruz değil mi?
Evet, evet, evet.
E, peki burada günün geç saatlerine kadar açık. Sabah kaçtan akşam kaça kadar hizmet veriyoruz?
Faaliyetimiz hastanede olduğu itibariyle sabahleyin saat yedide başlayıp akşamleyin saat ona kadar devam etmektedir. Sevgili müşterilerimize o şekilde hizmet veriyoruz yani.
Değil mi? Sabahın erken saatlerinde kahvaltıyla başlayan menü ilerleyen saatlerde değişik sandviçler, hamburgerler, sosisler, dönerler, köfteler, ızgaralar şeklinde bizlerle buluşan keyifli bir menüye dönüşüyor.
Evet. Evet, evet. Evet.
Ekrem Bey, bu güzel mekan aynı anda kaç kişi ağırlama kapasitesine sahip?
Bizim mekanımız e, Özellikle yetmiş kişi bir an aynı anda ağırlayıp artı öğlen saatlerinde çok yoğun olduğu için dışarı paketimizde sekiz tane motor olmak kaydıyla Ataköy, Şirinevler, Bakırköy ve spor tesisleri olmak üzere yaklaşık dağılım gerçekleşiyor.
Dağılım gerçekleşiyor.
O yoğunluk o öğlen saatlerinde oluyor.
Şöyle diye bir
Öğlen saatleri dışında da işte e, bizi tanıyan müşterilerimiz, standart olan gelen müşterilerimiz e, kahvaltı tarzında sabahları, öğlenleri, öğlenden sonra da e, çikolata, portakal suyu, pasta, kek gibi şeylerle hem muhabbet esnasında hem de böyle dost hani sohbetler yaparak değerlendiriyorlar burayı.
Özetle hemen bunu şöyle noktalayalım sevgili Ekrem Bey, diyelim ki burada istediğiniz her menü çok erken saatlerden gece geç saatlere kadar sizlerle gelemeyen sevgili konuklarımızın da biz ayağına giderek bunları ilk anda piştiği lezzetiyle sunuyoruz diyelim. Ve gelelim o muhteşem inşaat projelerinize.
Evet.
Çünkü burada e, Fidan Grup deyince birçok projede bizlerlesiniz. Dediğimiz gibi gıdadan otomotive, otomotivden inşaata kadar. İnşaatlar nerede yapıyorsunuz?
İnşaatlarımızı ilk başladığımız inşaat e, İzmir, Gaziemir olmak üzere. Orada faaliyetimizi gösterdikten sonra e, ikinci inşaatlarımızı Esenköy yazlık türü olarak e, orada faaliyetlerimizi gösterdik.
Hı hı.
Daha sonrasında e, kendi kapasitemizi zorlarak ve kapasitemizi açarak e, belirli yerlerde Bağcılar gibi, Bahçelievler gibi yerlerden kendi arsalarımızı alıp ve faaliyetlerimizi sevgili müşterilerimize yaparak sunuyoruz. Yaptığımız kalitemizde ödül vermeden en kaliteli bir şekilde ve müşterilerimize e, deprem yönetmenine uygun olarak kullanmış olduğumuz betonlar C yirmi beş harici C otuz olarak kullanıyoruz. Kendimizden fedakarlık yaparak ve kullandığımız bütün malzemeleri kaliteli olarak, özellikle kaliteye çok özen veriyoruz. Çünkü hanımların biliyoruz ki evin içeri girdiği zaman özellikle mutfak olsun veyahut da yatak odaları olsun, salon olsun ferah bir şekilde istediklerini.
Değil mi? Mutfaktan banyoya, yatak odasından antreye kadar bunlar gerçekten çok çok önemli.
Evet.
Bu kadar düşündüğünüz için de, bu kadar keyifli projeleri bizlerle paylaştığınız için gerek gıda olarak kaliteden ödün vermeden, gerekse inşaat olarak kaliteden ödün vermeden bizlerle olduğunuz için çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben bir şey diyeceğim. Ben teşekkür ederim. Aynı zamanda otomobilde de iddialıyız ve ikinci elde satışlarımıza vardı.
Evet, şimdi tam ben onu açıyordum. Evet, üçüncü sektörümüzde otomotiv. Otomotiv deyince aklımıza hangi hizmetler gelmeli?
Otomotiv bizim aslında ana mesleğimiz. Ee, biz bin dokuz yüz doksan beş yılında e, çağ olarak elektronikle başlayıp ve otomobile gönül verdiğimiz için ikinci el ve yurt dışından ithalat yaparak otomobillerimizi sevgili müşterilerimize sunmak üzere ve sunduk. Ve bu e, süreç içerisinde e, bizim değerli müşterilerimiz yaklaşık on beş sene biz o hizmeti verdiğimiz için e, ikinci elde e, bizim müşterimiz geldiği zaman kesinlikle arabayı ekspersiz yaptırmaz. O güvenli olan bir şey. Çünkü bize güvenmiştir. Nitekim de bizden aldığı arabayı gönül rahatlığıyla, bakımlı olarak, ekspersini biz kendimiz yaptırdığımız için gönül rahatlığıyla biner, gider ve o dolaydan dolayı biz e, sevgili müşterilerimize otomobil denince otomobilde de şöyle bir özellik var. Otomobil özelliğinde can taşıdığı için bizim bütün periyodik bakımlarımızı sağlıklı bir şekilde alıp yaptırıp ondan sonra müşterimize teslim etmektir. Ve bu on sene, on ile on üç sene süre içerisinde biz bunları yaptığımız için müşterimizden bize çok güzel bir şekilde teşekkür geldi. Çünkü can taşıdığı için biz o otomobillerine çok e, değer veriyoruz ve dikkat ediyoruz.
Dikkat ediyoruz.
Müşterimize sunuyoruz.
O zaman özet olarak şöyle diye, diyebiliriz ki eğer Fidan Gruba müracaat etmişsek gerek gıda sektöründe en kaliteyi, gerek otomotivde en iyi ve gerekse inşaatta en iyi, en kaliteli, en güzeli alma şansına sahibiz.
Evet.
Çünkü burada çeyrek asıra dayanan keyifli bir geçmiş var. İnşallah biz de nice yirmi beş yıllar boyu aynı kaliteyle, aynı heyecanla, aynı güler yüzle bizlerle birlikte olmanızı diliyor, saygılar sunuyoruz efendim.
Ben çok teşekkür ederim. Bizimle bu röportajı yapıp ve saygıdeğer müşterimizi bizim için e, bu konuşmayı bize sunduğun için çok teşekkür ederim. Teşekkürlerimizi arz ederiz.
Her şey gönlünüzce olsun diyoruz biz de.
Çok sağ olun.
Sağlıcakla kalın.
Sizin de sağ olasınız.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İstanbul Bahçeli Evler'den, Fidan Grup'tan sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli sohbetten sonra artık gıda deyince, otomotiv deyince, inşaat deyince tek adres diyoruz Fidan Grup. Söz Merkez Stüdyolarında.